Ah abi. Bırakmadın ki geberteyim şu herifi. Herif benim gözümün içine baka baka Sami'nin kafasına sıktı. Ne diyeceğiz şimdi Behram'a? Becerip bir adamı koruyamadık. Bu adam bütün uyuşturucu trafiğini bize teslim eder mi artık? Behram Bey, etkili bir giriş olmuş.
Bunları ben yapmadım. Bir şöyle yap bakayım.
Nasıl?
Diş sağlığı diyorum, önemlidir. Seninkiler nasıl?
İyidir.
Güzel. E şimdi Acar öldüğüne göre ben kiminle konuşacağım?
Sanırım benimle.
Tamam. Çay getirin bize. İş konuşacağız. Sana şöyle anlatayım ben. Mallar değişik ülkelerden çıkarlar. Yine Afganistan'dan, Irak'tan, başka şeyler Suriye'den. Örgüt bunları toplar. Buraya gönderir.
Evet.
Sonra Acar gibiler girer araya.
Girerdi.
Doğru, girerdi. Mal Avrupa'da Hollanda'ya gelir.
Yani size.
Evet, bana. Ben örgüt adına dağıtımını yaparım. Payımı alırım. Para örgüte gider. Niye? Çünkü dağdaki adamın maaşını vermek lazım. Mermisiydi, silahıydı, yemesiydi, içmesiydi.
Ha, siz terör örgütüsünüz.
Yalnız biz terör demiyoruz.
Anlıyorum. Benim için fark etmez. İş iştir.
Güzel. İş, iştir.
Vekaleti bana verirseniz nakil işlerinde ve bu nevi sorunlarınızda size yardımcı olurum.
Şimdi biz konuşuruz. Tanışırız. Sizi bir araştırırız. Sonra deriz ki Savaş Bey iyidir. Onunla iş yapılır. Bunu üst kademelere bildiririz. Onlar yap derlerse yaparım. Yok, yapma derlerse yapmam.
Bir uçak şirketim var benim. Küçük özel uçaklar.
Bu bir artıdır.
Hacer'in oğlu Sami, malların nerede olduğunu biliyordur. Hacer öldüğüne göre de
Sami kalan malların yerini söyledi bize. Eli mahkum yani. Hem kim taşıyacak onun mallarını bu kadar çabuk?
Bulurlar bulurlar. Taşıtacak birini bulurlar.
Anlaşma karşılığında Maraşlı'nın kellesini verelim.
Alabilirsen verirsin.
Behram gelmiş.
Kokuyu aldı.
Savaş, İşler pek yolunda gitmemiş herhalde.
Biraz öyle oldu.
Sami'yi buldun mu?
Buldum. Ama ölü.
Savaş, ben hallederim demiştin. Sami'yi ben korurum demiştin. Malların yerini ben öğrenirim demiştin. Biz de senin bu sözüne güvendik. Seninle iş yapmayı planladık. Ama şimdi hepsi ne oldu? Hı? Puf. Toz oldu. Değil mi?
Sami'den malların yerini öğrendim. Hiçbir zararınız olmayacak.
Sana kaç depo var dedi?
2.
Sadece benim bildiğim 6 tane var. 2 pek çok değil. Köfte ekmek gibi. Ama bu köftesi az, yeşilliği bol olanlardan. Anlatabildim mi? Sami'yi kim öldürmüş?
Maraşlı.
Vay arkadaş. Bu herif ne istiyor ha benden? Benim malımdan, canımdan.
Hiç merak etmeyin, onun da cezasını keseceğim.
Sen dur. Ben bir tanışayım şu Maraşlı'yla.
Tanış. Tanış bakalım.